Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Euro Truck Simulator ikiyi nasıl yükleyebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Hemen Google'a geliyor, geliyoruz. Buraya Euro Truck Truck Simulator iki Gezginler. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Zaten ilk başta çıkıyor Euro Truck Simulator iki Gezginler. Oraya tıkladıktan sonra arkadaşlar Euro Truck Simulator isterseniz Steam ile indirebilirsiniz. İsterseniz demo, isterseniz Euro Truck Simulator Türkçe indirebilirsiniz. Burada üç tane link var arkadaşlar. Bunlar gözüküyor zaten. Ee, bu üç, bu dördünden indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben indirdiğim için indirmiyorum. Şunu kapatıp tıklayıp tıklıyorum arkadaşlar. Şuraya ve sol altta geliyor. Ben indirdiğim için bir, bir kez daha indirmeyeceğim. O yüzden ee, arkadaşlar yani indirmeyeceğim. Hemen benim masaüstüme geldi zaten. Biliyor, şöyle bir şey geldi arkadaşlar. Ama bunu ilk önce sizin kurmanız lazım. Nasıl kurulumu kurulması gerektiğini söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi e, ilk başta E T S. Bu arada arkadaşlar e, arkadaşlar dur bir dakika. Ha. Şimdi şu Euro neyse. Evet arkadaşlar, şimdi Euro Truck Simulator'ı yükledik. Sonra şöyle ben tabi e, ben başka yerden yüklediğim için, ben torrent uygulamasına yüklediğim için şöyle bir dosya bulunacak elinizde. Şuradan Setup Exe'ye tıklıyoruz. Evet. Install. Next. Next. Ve install diyerek kuruluma başlıyor arkadaşlar. Ben iptal ediyorum. Ve arkadaşlar ve bu uygulama indikten sonra Bu uygulama indikten sonra bilgisayarımdan yerel disk ya da Windows gibi yazabilir. Kullanıcılar, ortak, ortak belgeler, Steam. Şu kodeksi siliyoruz abi. Kodeksi sildik. Şimdi bir, bir tane daha yapacağım şey kaldı. O da ee, görev yöneticisi, yöneticisi diye bir şey var arkadaşlar. Şimdi Euro Truck arkadaşlar, benimki açılmadığı için size göstereyim. Mesela örnek şu not defteri, not defterinden Google Chrome görev sonlandırıyoruz abi. Bu kadar. O yeniden başlıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup video beğenmeyi sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.